Evet Mary Jane, seni dinliyorum. Ne oldu? O, o kadar önemli falan filan dedim. Vallahi merak ettim şu anda ya. Söyleyecek misin artık?
Ya Peter, sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ya benim babam çok fazla eee, böyle kötü madde kullanıyor. Anladın sen artık onu. Yani evimiz çok kötü durumda. Hiçbir şekilde faturaları ödeyemiyoruz. Ben de ne yapacağım bilemedim. Yani sen buradasın, sana güveniyorum. Hani bana birkaç günlüğüne borç verebilir misin? Zaten birkaç gün sonra ben e, başkalarından, e, akrabalardan para alacağım ama şu anda çok lazımmış. Senden böyle bir iyilik istesem acaba ne dersin diye bir sorayım dedim ama çok da utanıyorum.
Ya tabii ki tabii ki. Zaten ben sana demiştim, bana güvenebilirsin. Ne olursa olsun da gelebilirsin. Sen burada bekle. Ne kadar lazım sana acaba tam olarak?
Ya nasıl desem bilmiyorum da bir beş yüz dolar kadar bir borç geldi ya Peter.
beş yüz dolar mı? Tamam. Bekle burada. Hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam, bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tamam, bekle bekle. Burada bekle. Şöyle hemen gideyim. Oğlum var ya, iyi ki de o dövüşe girmişim ya. O paranın bir gün bir işe yarayacağını biliyordum. Lan bu şekilde güvenini de kazanacağım kızın. Şöyle hop. Tamam, parayı buraya koymuştum. Çok güzel. Şimdi kostümümü de şuraya koyayım. Harry'nin bile bu odadan haberi yok. Bırakın Harry'i. Yani bizimkilerin bile bu odadan haberi yok. Şöyle gizli yaptım bu odayı. Tamamdır. Ee, iki tane şöyle, tamam. Tam beş yüz dolar. Şöyle bir gidelim bakalım. Oğlum yes yes yes, bu Mary Jane'le olan ilişkimin ilk adımı bile olabilir. Harry, ne yapıyorsun?
Evet. Aynen Mary Jane. Ee, kanka e, biz de işte Mary Jane'le konuşuyorduk ya. Ben, karşılaştık da kapıda.
Ha evet evet ya, şey Mary Jane'in bir tane evcil bir kedisi vardı. Ee, birkaç günlüğüne seyahate gidiyorlarmış. O kedisini ben de şey yapacakmış da hani ben bakabilir miyim diye soruyormuş. Değil mi Mary Jane?
Ha?
Evet ya Harry, e, Peter bakmayı kabul etti. Valla çok iyi bir insan. Teşekkür ettim ben de ona. Valla beni büyük bir dertten kurtardı.
Evet evet ya, vallahi Mary Jane ne diyorsun? Kediler benim en sevdiğim hayvanlardır, hiç merak etme sen. E, o zaman şey yaparız. Daha sonrasında hani ben o kedi işini hallederim sana, tamam mı hani?
Tamam tamam, anladım ben seni. O zaman ben eve gidiyorum. Harry, görüşürüz.
Görüşürüz.
Mary Jane tamam geldim. Ee, Harry'i atlatmam gerekti ya. Sanırsam hani bu işi ne bileyim pek o an duymasını istemezsin diye düşündüm.
Evet evet Peter ya, çok iyi yaptın. Çok teşekkür ederim. Sana güveneceğimi cidden biliyordum.
Tabii ki tabii ki, ne demek. Al bakalım tam beş yüz dolar. Daha sonrasında biz seninle şey yaparız onu, anladın mı? Dert etme yani, kafana takma.
Tamam Peter, çok teşekkür ederim. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendine iyi bak. Daha sonrasında zaten konuşuruz yani, merak etme, bir gün buluşuruz falan filan.
Ne dedin? Ha tamam tamam, güzel, görüşürüz, hoşça kal. Oğlum var ya şu anda ne yapsam bilmiyorum. İşte bu işte bu on beş yıldır beklediğim şans ya bu benim. on beş yıldır bekliyorum. Bunu mahvedemem. Hemen Harry'e anlatmam <laughs> lazım bu olayı. Şöyle gidelim bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Harry oğlum neredesin?
Ha, geldin mi? Oğlum lan Mary Jane'le konuşuyorsun, helal olsun lan. Kedisini de sana verdi.
Oğlum.
Demek ki biliyor oğlum.
Evet evet ama şöyle bir olay oldu. Ben şimdi onunla bir daha bir konuştum. Kedisini vermesine gerek kalmadı çünkü seyahat iptal olmuş.
Ciddi misin?
Ha evet evet ama şey dedi bana hani bir gün buluşabiliriz gibisinden öyle bir şey dedi sanırım ya. Ben de sanırım şu an bir daha bir düşüneyim. Ha, oğlum harbiden öyle dedi bu arada.
Kanka demek ki senden bir şeyler hissetmeye başladı oğlum. Demek ki bu kedi falan ba-
Kedi bahane harbiden yani iyiymiş ya. Çok iyi vallahi şu an çok mutluyum. Ne yapsam bilemiyorum. Oğlum şey diyecektim lan. Ee, senin bu babanla olan sorununu çözelim bence biz en iyisi. Yani şu anda bir bu kaldı.
Kanka ben konuştum. Ben hani o yangın gününde babamla konuştum. Babam seninle birlikte bizi bekliyor. Seninle de tanış
Aa, benle mi tanışmak istiyormuş?
Evet, seninle de tanışmak istiyor. Senin başarılarını falan duydu okuldaki. Seninle de tanış.
Hı hı. Tamam, ben zaten babanla tanışmayı da bayağı istiyordum. Ünlü yani Oscorp şirketlerinin başındaki Norman Osborn. Yani zaten sevdiğim ve örnek aldığım bir adamdı senin baban. Tanışmayı gayet istiyordum. O zaman gidelim yavaştan. Arabaya binelim.
Gel, arabaya binerek gidelim ya hemen.
Tamam, hadi bakalım gidelim şöyle aç kapıyı. Ben bir şey e, ben amcama söyleyeyim de bu olayı hemen haberleri olsun. Ben amca e, şey biz Harry'nin babasının evine gidiyoruz.
Tamam.
E, Harry'i hem evine bırakmış olacağız hem de benimle konuşmak istiyormuş. Tamam mı? Haberiniz olsun. Akşam yemeğini de orada yerim büyük ihtimal. Geceye doğru gelirim.
Yavrum hani duvarları boyayacaktık?
Aa ya evet kaç gün oldu biliyorum. Yani aksattım ama yarın sabah söz ilk işimiz tamam mı?
Tamamdır oğlum, sıkıntı yok. Hadi bakalım gidin siz eğlencenize bakın.
Tamam tamam amca. Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Maya'la görüşürüz. Şöyle gidelim bakalım gel hadi. Şöyle.
Tamamdır. Kanka adama da ayıp oldu ama olsun ya. Vallahi yapacak.
Valla iki gündür ekiyoruz ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Gel bakalım. E, Sizin ev nereden gidiyor? Buradan mıydı?
Şuradan bir otobüs durağına binelim. Ben kendi arabamla gelmedim. Babamla kavgalıydım ya. Arabayı da falan hiç istemeyeyim dedim.
Hı hı.
Gel burada.
Tamam şurada otobüs durdururuz o zaman. Gel bakalım. Harry dostum geldik sanırım. Bu evde değil mi sizinki?
Gel bakayım. Burası bizim ev. Babam da evdedir birazdan. Gel.
Hmm, bu kim?
Ha, bu su Sorman amca kolay gelsin.
Kim? Sermon.
Evet evlatlarım hoş geldiniz ya. Peter'ı e, bahsettiğin kişi Peter bu değil mi?
Aa evet.
Evet evet.
Merhaba Sermon abi nasılsın?
İyiyim Peter'ım, sen nasılsın ya?
Ya iyiyim ben de ya. İşte Harry'e misafirliğe geldim. O şekil.
Ee, Sorman amca kolay gelsin. Tamamdır yavrularım, sağ geçin bakayım. Babanız da sizi bekliyoruz zaten. Tamamdır abi. Şöyle geçeyim bakayım.
Hadi bakalım.
Abi, babam da burada.
Aha. Babam bu mu? Sen konuş önce.
Baba, nasılsın baba?
Oo Harry evladım hoş geldin ya. Ne yapıyorsun evine vallahi hoş geldin. İki gündür göremiyoruz seni özledik vallahi.
Üzgünüm baba, baba ya yaptıklarım için. Benim de haklı hatalı paylarım oldu tabii ki de. Özür dilerim.
Ne diyorsun evladım ya Allah Allah.
Ee, merhaba bu arada şey. Ee,
Şey Peter bana Norman abi diyebilirsin ya. O kadar da kasma kendine.
ha tamam o zaman. Norman abi ben Harry'nin sınıf arkadaşı. Zaten Harry benden bahsetmiş sanırım sana. Ee, sen de tanışmak istiyormuşsun sanırım.
Evet Peter evet evet seni bizim evdeki pek çok kişi tanır Harry'den dolayı. Notlarının da çok iyi olduğunu gördüm. Senden var ya ileride iyi bir bilim adamı olacak ben bunu söyleyeyim sana.
İnşallah inşallah ya bakalım. Biz geçelim mi o zaman içeriye?
Tamam geçin bakalım. Hadi bakalım geçin. İyi eğlenceler. Eee Peter evladım daha daha nasılsın ya? Nasıl gidiyor okul? Nasıl hayat falan? Ee, amcan halan nasıl yani? İyiler mi?
Aa, iyiler ya vallahi, teşekkür ederiz yani sorduğunuz için. Ee, genel olarak onlar da evde çalışıyor yani, ne bileyim. Okul iyi gidiyor. Bu sene sınıf birincisi oldum ama dersler çok zor yani. Harry ile de iyi anlaşıyoruz. O da az, az çok bahsediyordur yani.
Vallahi bahsediyor ama Harry'nin notları yerlerde be oğlum. Ne bilelim yani biz. Harry niye böyle yapıyor anlamadım ki.
Harry niye böyle yapıyorsun abi?
Ama çalışıyorum baba ama olmuyor ya. Ben de bilmiyorum ki. Olacak ama zamanla.
Vallahi biz çok duyduk bu hikayeleri oğlum, ne yapalım ya. Neyse, geçenlerde televizyon izlediniz mi bilmiyorum. Şehirde maskeli bir soytarı geziyormuş, ağ atıyormuş, bir yerlere tırmanıyormuş. Ya hepsi palavra biliyorsunuz mu bunların ya? Böyle şeylere millet kanıyor ya, ben bunu üzülüyorum.
Nasıl ya? Nasıl palavra yani? Örümcek adamdan mı bahsediyorsunuz?
Ha bir de ismi varmış, evet, Örümcek Adam mı neymiş? Bu kadar saçma bir isim olabilir mi ya?
Hayır ya, bence saçma değil. Harry sen ne düşünüyorsun?
Bir de ben pek iyi düşünmüyorum ama saçma olduğunu da düşünmüyorum. Gerçekçi inan.
Hmm, yani Örümcek Adam buranın süper kahramanı. Yani hiçbir kötü niyeti yok. Tamamıyla insanların iyiliği için kötülerle mücadele ediyor ve insanlara yardım ediyor. Burada kötü bir niyet aramamak lazım.
Ya siz daha çocuksunuz, bilmiyorsunuz bu işleri. Her neyse tamam. Yemeğinizi yiyin, bu konuyu sonra konuşuruz.
Tamam hadi öyle olsun bakalım. Harry afiyet olsun. Afiyet olsun.
Size.
Of geldik yine Harry lanet okula ya. Oğlum şu sene bir bitse yemin ediyorum var ya direkt bir mezun olalım. Seninle eğlencenin dibine vuracağız. Neyse ki son senemiz. Baban acaba Örümcek Adam'la ilgili ön yargıyla yaklaşıyor olabilir mi bu arada ya?
Kanka vallahi yaklaşıyor ama bilmiyorum ya. Boş ver, bizi ilgilendirmez. Hadi gel bakalım oğlum okula. Geç kaldık.
Bence de ya. Gel bakalım şöyle bir gidelim bakalım.
Aynen.
Oo Mary Jane nasılsın?
Hey, genç adam dayak mı istiyorsun? <laughs> Mary Jane'le ben konuşuyorum.
Lan Flash bak seni bir kere uyarıyorum. Yerini bil ve benimle bu şekilde bir daha konuştuğunu görmeyeceğim. Duydun mu? Hele böyle kızların yanında asla, anladın mı?
<laughs> Dayak istiyor galiba Mary Jane ya.
Oğlum bak Mary Jane'in yanında bana böyle şeyler söylüyorsun. Kaşınıyorsun şu anda. Çok pişman ederim seni. Harry şuna bir şey söyler misin?
Kanka tamam. Kanka tamam sakin ol. Gel gel sonra konuşursun gel.
Yok abi ne diyor bu?
Aha, Eri al bunu yoksa gözünü morartacağım. Mor bir şekilde okula gir.
Oğlum bak Harry. Ya bir şey demek istemiyorum.
Kanka tamam sakin ol. Tamam sakin ol.
Harry sen biliyorsun beni.
Tamam bakalım.
Sen beni biliyorsun. Ne diyor bu?
Tamam kanka. Kanka sıkıntı yok sıkıntı yok. Kavga etme. Kavgaya gerek yok. Ho ho ho, kavga etsek ne olur lan? Peter dayak mı istiyorsun oğlum?
Bak Flash. Oğlum bu lafların var ya bir iki dakika sonra çok pişman olacaksın şu laflar için. Şimdiden söylüyorum, özür dile, yürü git sınıfına bak. Bir kere daha söyleyeceğim. Daha da söylemiyorum.
Hadi yapsana. Hadi bekliyorum. Gel.
<sighs> Harry götür beni buradan. Harry götür.
Kanka gel. Gel gel gel. Gel.
Tamam gidelim.
Ya vallahi kanka hiç takmaya değmez oğlum. Gel otur ya. Ders başlayacak.
Abi kafayı yiyeceğim ya, bak hala bakıyor. Oğlum ne bakıyorsun lan? Bakmayacaksın demedim mi?
Hayırdır lan? Hayırdır lan sana? Hayırdır? Döveyim mi lan seni?
Ah yeter lan. Gel lan buraya.